Göktuğ onlar ne? İnanamıyorum çocuklar. Göktuğ dinozorlarını çıkarmış. Göktuğ'un böyle bir sürü dinozor var değil mi anneciğim?
Sadece ikisini ayırdım.
Tamam, şu ejderha değil mi? İki başlı. Şu da bir dinozor çocuklar. Şunlara bakın nasıl geliyorlar.
Dikenli dinozor.
Evet.
Köpek, orada köpek balığı var anne.
Ay Güneş ayağını vurmuş. Güneş abin dinozorlar nasıl güzel değil mi? Işıklı ışıklı ve sesli.
İkisi de kırık.
Evet ya, boynuzları kırılmış.
Evet. Biri kırılmamış.
Olsun, ondan bir tane daha var Göktuğ değil mi anneciğim?
Evet. Ama onu
Aa, takıldı. Tahtada daha hızlı yürüyor.
Ben çanta aldım. Bak dinozor oraya çıkacak.
Güneş de çantasını takmış.
Anne arkanda köpek balığı var diyorlar.
Göktuğ ve Güneş burada oyun oynuyor çocuklar. Hoşça kalın.
Çekil onlar bak. Arkada.